Kesirlerde sıralama, payı ve paydası farklı olan kesirleri sıralama. Kesir sayılarının payı ve paydası farklı ise A. Kesirlerin payı eşitlenir, paydası küçük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. B. Kesirlerin paydaları eşitlenir, payı büyük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. Örnek dört. beş bölü otuz altı, iki bölü kırk üç kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? beş ve ikiyi onda eşitleriz. beşi iki ile çarparım. ikiyi de beş ile çarparım. iki kere beş on. iki otuz altı yetmiş iki. beş kere iki on. beş kere üç on beş. beş kere dört yirmi, yirmi bir. iki yüz on beş. Paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. Büyükten küçüğe dediği için on bölü kırk iki, on bölü yetmiş iki büyüktür on bölü iki yüz on beş. on bölü yetmiş iki büyüktür on bölü iki yüz on beş. Adana. Örnek beş, kırk beş bölü dört, elli altı bölü beş kesir sayılarının büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? dört ve beş, dördü beş ile çarparsam yirmi yapar, beşi de dört ile çarparsam yirmi yapar. beş kere beş yirmi beş, beş kere dört yirmi, yirmi iki, iki yüz yirmi beş bölü beş kere dört yirmi, dört kere altı yirmi dört, dört kere beş yirmi, yirmi iki, dört kere beş yirmi. Büyük, küçükten büyüğe dediği için iki yüz yirmi dört. Paydalar eşitse payı küçük olan küçüktür. iki yüz yirmi dört bölü yirmi küçüktür iki yüz yirmi beş bölü yirmi. Bursa iki yüz yirmi dört bölü yirmi küçüktür iki yüz yirmi beş bölü yirmi. Örnek bir. on dokuz bölü iki, yirmi üç bölü üç kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? ikiyi üç ile çarpıyorum. üçü de iki ile çarpıyorum. üç kere dokuz yirmi yedi. üç kere bir üç, iki daha beş, elli yedi bölü altı. kırk altı bölü altı. Büyükten küçüğe dendiği için paydalar eşit, payı büyük olan daha büyüktür. elli yedi bölü altı büyüktür kırk altı bölü altıdan.
Örnek iki. üç bölü on yedi, beş bölü on dokuz. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? üçü beş ile çarparım. beşi de üç ile çarparım. Paylarını eşitlerim. on beş bölü seksen beş. beş kere üç on beş, beş kere on yedi seksen beş. üç kere beş on beş, üç kere on dokuz elli yedi. Küçükten büyüğe dendiği için payda, paylar eşit, paydası küçük olan daha büyüktür. Öyleyse en küçük olan on beş bölü seksen beş küçüktür on beş bölü elli yediden. Yanlış işaretledim. Geri al diyorum. Evet. on beş bölü seksen beş küçüktür on beş bölü elli yediden. Adana. Örnek altı, otuz dört bölü üç, kırk yedi bölü beş kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? üçü beş ile çarparsam payda eşitlenir. beşi de üç ile çarparsam. beş kere dört yirmi. beş kere üç on beş on yedi. yüz yetmiş bölü on beş. üç kere yedi yirmi bir. üç kere dört on iki on dört. yüz kırk bir bölü on beş. Büyükten küçüğe dendiği için paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. yüz yetmiş bölü on beş büyüktür yüz kırk bir bölü on beş. Denizli işaretledim. Örnek yedi, elli sekiz bölü üç, altmış üç bölü dört kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? üçü dört ile çarpıyorum. dördü de üç ile çarpıyorum. dört kere sekiz otuz iki. dört kere beş yirmi, yirmi üç. dört kere üç on iki. üç kere üç dokuz, üç kere altı on sekiz. üç kere dört on iki. Büyükten küçüğe dendiği için payda eşit. Payı büyük olan daha büyüktür. iki yüz otuz iki bölü on iki büyüktür yüz seksen dokuz bölü on ikiden. Ceyhan'ı işaretledik. Örnek üç, dört bölü yirmi yedi, üç bölü otuz yedi. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? dördü üç ile çarpıyorum. üçü de dört ile çarpıyorum. üç kere dört on iki. üç kere yedi yirmi bir, üç kere iki altı seksen bir. dört kere üç on iki. dört kere yedi yirmi sekiz. dört kere üç on iki on dört. Küçükten büyüğe dendiği için paylar eşit, paydası büyük olan daha büyüktür. Öyleyse on iki bölü yüz kırk sekiz küçüktür on iki bölü seksen bir.
on iki bölü yüz kırk sekiz küçüktür on iki bölü seksen bir. Bursa'yı işaretliyorum. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.